Ya birkaç kaloriferin şeyi bozulmuş. Hava açma vidası bozulmuş. O, hepsinin içindeki havayı boşaltsam muhtemelen olur da.
Okey. Karşıda biraz iyi bir stack var, haberiniz olsun.
No legs pengu. Hallederiz ya, bizde de aura var.
Oy.
Onların tankı varsa bizim de aura.
Aurora from Beşiktaş.
Şudur mu? Aleykümselam Ferdi. Hi amazing people. Hi guys. Good luck. Have fun. Hey team. So much fun.
Tam silecek.
Farming rap I C yazıyor bak, görüyor musun? Millet artık ayıktı. Şu Mira'yı banlayak ya ben... Of.
Miray deme abi alanız.
Hello guys, what's up? I'm a professional player from the Dog Zero, I'm Paolo.
Biliyorum Hasan. Ya Ara en çok da neyi özledim biliyor musun kardeşim?
Yalnız burada ReemBey onu orada yakalamış. <laughs> İyi Bob. Tamam hadi yeter.
İşte bu, işte bu, işte bu.
Burada yasaklı değil mi kelimeler ya?
Burada yasak değil. Bodolf'un yanında yasaklı o kelime.
Bodolf niye yasaklıyor?
Ya çok konuşuyoruz diye onu yapıyoruz ya. Bu ne oğlum, benim fake'im var burada.
Ha. Ağlamışsın Bodolf. Seni özlediğim için nickimi öyle yaptım kardeşim, kusura bakma, olur mu?
Oğlum fake'im. Hani büklüm büklüm boynumda.
Beklem beklem boynunda. O kim şekerim? O da benim şekerim.
Oy.
Rotasyon kim açabilir? Var mı impact'te olan bir babayı?
Ya benim var da söylemen lazım.
O baba yiğit benim.
Kim o beleş açan enayi?
Ben. Galiba enayi oldum ya.
Ana lan ben de aldım ya beyler, benim shotgun'ım var ki. Oğlum bu operatörü niye hiç anlatmadılar ya? Çok garip. Sofist'i de tribe sokmuşlar.
Ve senin ses de bayağı bir şey laglanıyor. Şu an bir şeyler oluyor sana.
Benim
Wow, Deimos, I'm a professional player man.
Haberin olsun.
Where are you going?
hiç, hiçbir şey olmuyorsa bile bir şey oluyor şu an.
Allah, Mountain Alper geldi karşıya.
Evet. <laughs>
Nerede lan?
Bedroom geliyorlar.
Nerede?
Bedroom.
Bedroom. Okay, got it. Roger that cap.
I'm looking cam.
Ne oluyor lan? Black geldi o.
O nasıl bir C dört bir adam?
Aa! Black burada.
Nomad attı.
Allah zannettim.
Anana avrat iyi.
Kaçıyorum. Kaçamıyorum.
Ay, Night window var.
Night, Night Rifle var.
Aynen Night Rifle.
Blackbeard pingim de pushluyor yavaş yavaş.
Eee Monty pushladı Knight'e.
Red Star Smoke Blackbeard. Red Star Blackbeard.
Red'de Blackbeard var hala.
The Blackbeard onu dövmeniz lazım yoksa ben ölüyorum.
Ve beni bekliyor ki çıkamıyorum.
Mon Monty Knight'den döndü.
Bir doksan var, iki red var.
Ninety içeride mi Rebel mı?
Ay içeride içeride.
Monty içeride.
Monty.
Biri içeride, biri outside.
Mount öldü.
ReemBey sana bakmıyor, arkasına Red'e. Side kapısında.
Sağda stuck Blackbeard.
Kapı kapı yakın. Sana bir vurur şu an, vurur şu an, vurur
Sağda.
Tek vur.
şu an.
Oğlum beni beni biliyorlar la, beni avlamaya çalışıyor Nomad.
İmpactledim onu bak.
Ha.
Nasıl ölmedi ya?
Main'de ses duyuyorum, bize mi? Bizdenmiş.
Benim benim.
Boy.
Bir landing öldü.
Volt açık, Volt girebilir. Volt açık.
Bir Nine hallway'de. Nine hallway'de biri.
Öldü biri.
Nice.
Çok iyisiniz lan.
Nine hallway son.
Dust aynen.
Yakın üçlü kapı bana. Vurdu.
Diffuser düşmüş. Kapının dibinde mi?
Kapı yakın.
Aynen sağda.
Diffuser onda değil, diffuser onda değil.
Diffuser düşmüş bende. Bende bende diffuser.
Okey okey.
Nerede bura?
Hala kapıda ya, kapı kapı yakın o tarafta.
Landing tarafına doğru.
ReemBey hile mi olmuş
Aynen.
Yalnız ha orada, orada onu yakalamış.
abi?
Hmm. Hmm. Nomad var ya, yarım saat uğraştırdı beni ya. Ama harbiden bu da yor yormaya başladı ya. Full pozitif, full iyi olmak. Aleykümselam eyvallah chat.
Abi onu işte makro yapacaksın. Otomatik yazacak bunu mesela. Bastı.
Yapabilirim bu arada. Bu klavyenin vardı o özelliği.
Evet yap yani dümdüz.
Y'ye basacak. Yazacak. Enter. Yaparız, hallederiz ona. Glacier skinler pekten çıkmaz.
Makrodan banlanmadı ama.
E, Y'ye bak. N, I, sonra
Banlanmaz ya bence. Yazı yazma makrosundan ban yer miyim?
yok.
Her şey olabilir.
Abi hileciler ban yemiyor Allah aşkına.
Yani yenmem.
Yani gerçi o da var.
Nasıl yemiyor ya? Kaç maç attık? altı maç geldi mi bir tane hileci? Ağlama artık.
Abi sezon geleli yirmi dört saat olmadı Allah aşkına dur.
Oğlum bir önceki sezon sen hiç rank atmadığın için bilmiyorsun. Bitti hileciler, yok artık.
Abi kadar bittikten sonra üç el girdim, ikisi de hile geldi.
Sen bayağıdır oynamadığın için becerememişsindir bence.
Ha, Q'lamayı başaramamışım.
Sen bir, bir tık ona gitmiştir yani. Ben öyle yorumladım.
Evet, evet, evet.
Savaş çıktı. İç savaş çıktı. Ne oluyor? Bu ne oğlum?
Hani büklüm büklüm.
Herkes yürüyerek bekleme.
Aramımız mı benim oldu?
Ay.
Hey, they shooting here, mate. Careful.
Bullseye gel şuraya.
Bekleyelim smoke buradan.
Okay, we're gonna take crossfire, mate.
Geliyor. Dronları alsan olur. Attı Alper.
Yeah, I will try.
Attı. Drone'u al kral. Geliyor drone.
Nereye attı lan?
Ge- geliyor, sürüyor.
Alman drone aldım. Haberin olsun.
Bekledim vurdum numara.
Vurdum Alper. Bana pushlayacak.
Bir tane daha var dayım o.
Ben burada değilim. Evet, öyle değil.
O da öldü Alper. Çok iyisin. Diffuser bizde beyler.
Ninety diyorum ama.
Alper seri bir setup.
Benim benim tarafımda iki var. Be, be- bende iki var. Çok oradasınız. Bende kimse yok bak.
Ninety diyorum şu an.
Diffuser bizde, diffuser.
Ninety, ninety.
Ya tamam da siz bir beş kişi orada mı acaba?
Q T geliyorum. Q T yap.
Ha.
Allah Nighty var lan.
Benim mic mi mute?
Evet.
Ara nerede nerede?
Nighty tam sol Alper. Tam sol. Oo yalnız burada Alper.
Burada. Eren, do you have info bro?
En son bu da side dışıydı. Aynen. Side dışı şey dışı. Ee, bir can.
Cam.
Bir can.
Sağ sol.
Soldaydı soldaydı.
Bathroom camı.
Ya bir can bir can. Çok kırıktı ben vurduğumda.
Vurdun mu lan sonra?
Alper at patlat.
Bir can kalmıştır.
<laughs> Alper at patla.
Abi adam yürüyerek koşuyor. Bu Michael Jackson.
Bu kadar savunmaya göre
<laughs>
Benim, benim tarzımı vurmuş Emir.
kararım Rembe'yi de hileciler grubuna dahil.
Movement'a bak amına. <laughs>
Benim tarzımı vurmuş. Sen
Microphone muted.
Eğer hile yoksa
var mı Emir benim flick'te?
<laughs> Yok.
hile bizizdir chat.
Bak görmen lazım. <laughs>
Neye gidiyorlar artıklar ya?
Direkt bu. Aleykümselam Efe, hoş geldin.
Border'da metal kapıyı tutuyorum. Armory sağ kapım girmiş.
Microphone activated.
Flick attım ona ama tavana bakıyorum. Öldürdüm anlamadım adamı. Adam ölmüş.
<laughs> Benim dünkü konsolla yeri taramamla eşdeğer bir
Gayet gayet güzel.
Yani onun gibi oldu
şey.
Hayır değil Rem Bey.
ama vurmuşum adamı.
Seninki çok daha kötüydü.
Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbim. Am. <laughs> Dur ya, gülme ya. Gülme oğlum, zor ya.
<laughs>
<laughs>
ReemBey gel konsolda bir ve bir.
Hiçbir şey beceremiyorum ya.
Rem Bey
Aleykümselam.
ReemBey bunu yazana kadar günüm iyi geçiyordu.
Beni konsolda da yenemez.
Nice round. Ya aynen aynen, son maçımızı hatırlatma istersen.
Ya adam o kadar mutlu oldu ki tişörtü yırttı. Keşke hep bunu yapsın.
Alper sen onu gördün mü?
Ne ya ya?
bir ve bir attık Avrah'la, kazandım, tişörtümü yırttım canlı yayında. Zevkten.
Alt, altında
Var mı klip onun?
Alper biraz fazla mutlu ettik ya. Biraz çok mutlu oldu yani.
altında atlet var mıydı?
Klibi var mı amına koyayım, ben izlemek istiyorum.
Klibi var. YouTube'a atmayı planlıyorum da yüklemedim hala, indirmedim.
Altında atlet yoktu.
Altımda atlet yoktu evet.
Of.
Tüh.
Çırılçıplak kaldım.
Of, sus artık.
<laughs>
Patlayacağım.
YouTube'a atacaksan abi dediğim şartları uygula. Yoksa yani neydi lan?
Tamam tamam. At patlat.
Telif uygulamak zorunda.
At patlat.
At at at.
<laughs>
Değil mi? Bar gidelim bar.
Peki Emre hocam bu Mike, şey miydi peki Mike Tyson versus onun gibi satılık mıydı öyle?
Aa, onun onun gibiydi, onun gibiydi ama daha iyiydi çünkü yok ettim ara.
<laughs> Satılık mıydı peki? Ooo damn.
Satılık değildi ya. Gö- kuduruk köpek gibi oynadı. Ben de öyle oynadım. İkimiz de kuduruk köpek gibiydik aynı.
Oo. Yalnız orada Rem.
Ben Bey seni kafes dövüşüne davet ediyorum.
Beyler yukarıya taciz atışları geliyor.
Ama lan.
Rem attılar yukarıya herhalde.
Dikey geldi.
Aldım bir tane.
Paragon kaç canını kurtar.
Dikey mi açıyor kız zaten burada böyle. Oğlum buradan beni vurabilir misiniz ya? Vuramazlar herhalde.
Aurora ne durumdasın lan?
Ben şu an burada taciz ediyorlar. Benim bir planım var. Let me cook.
Aa, vurdu beni. Rem elli canı var.
Bekle.
Ama sen pusmuşsun oraya.
E, C dört geliyorum, C dörde geliyorum. Toplayabilir misiniz?
Ah lan.
Evet sıçtık.
Ananı!
Üstünüzdeler ya. Ee, bak tam dur. Tam burada şu an. Tam burada. Tam spot. Tam spot. Hala bekliyor. İki kişi.
Nereye kuruyor? Nereye kuruyor? Aa buraya kuruyor amına koyayım.
Ta kur. Aa, plant atıyormuş.
Şeyin de.
Smoke içine plant atmış.
Astra indi, Astra indi.
Alper Master'da hatch'in üstünde. Helal. Alper bedroom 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 bedroom. Alper git bıçak at, indirdi shield'ını. Helal.
Allah!
Aç hatch'i, aç hatch'i. Alper üste üste üste.
Alper çöz buradan.
Rem üstte Alper. Mas burada burada. Tam spotum sana burada.
Heykel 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 heykel.
Heykelde bak tam spot. Shotgun'la çık ağza vur.
O ne lan? Oğlum
Enti.
Enti, enti, enti.
sıktım mermi gitmedi mi buna?
Yok hiç sıkmadım bizde.
Alper'e üste üste dedikçe daha da çok aşağı bakmaya başladı.
Ya şaka yapıyorsun. Oğlum ateş ettim adama mermi gitmedi lan. Alo oyun.
Ben de hiç ateş etmedin ya.
Aa,
Enti enti.
Wow.
En nice try guys.
sıkıntı yok, F F verebiliriz her an.
Evet. Geçen sezon leak'i vermiştim bu sezona dair.
Nedir?
Blackbeard.
Yalnız burada Aurora Black bir seçeneğiyle Türk takımımızı destekleyen isim oluyor.
It's the Pengu, it's the one versus one situation, it's Bolo, he's get the kill, he's defusing. Tamam beyler yeter.
Is the
Bolo bizim namusumuz, vatanımız, milletimiz.
Benjamin'i seviyor musun Ara?
Benjamin Dereli mi?
Evet.
Benjamin de severiz.
Onunla da konuştum.
Benim için ne dedi?
Biliyor musun ki?
Dedi ki yok sadece bir kelime biliyormuş, o da ekmekmiş.
O ekmek kelimesini kim öğretti ona biliyor musun abi?
Allah Allah.
Kim?
Ben.
<laughs> Make sırayla kutlarım.
Harbi mi?
<laughs> Evet.
Gerçek bilgi mi bu?
Gerçek bilgi. Onaylı.
Nasıl öğretti peki?
Aynı takımdaydılar.
Hayır, hayır neden öğretti yani? Neden ekmek?
Böyle round alıyorlardı. Ekmek için, ekmek için falan diyorlardı böyle sadece.
Hı.
Oradan.
Ekmek parası için diye diye
Aynen.
Ha.
Benjamin öğrenmiş, gitmiş S S C'ye demiş ki beyler ben burada ekmek parası için çalışıyorum demiş.
Ekmek, ekmek parası.
Ekmeğimizi peşine cam açık.
Ekmeğimizin peşinde.
Bilgi çok gizlidir, haberin olsun.
Tamam tamam. Onu sormadım ya.
Easy easy.
Şey dedi, Dereli dedi herhalde Türkiye'de küçük bir köyün ismi falan filan dedi de. Sadece dedesi biliyormuş Türkçe zaten, babası da bilmiyormuş.
Öyle ailede.
İsterseniz söyleyin çocuk adamlar.
Ya stro şey, Stair var.
A-
Astro Stair.
You have located a bomb.
Kayıt var beyler. Valkyrie'ye dikkat edin.
Valkyrie'leri var aynen. I Q bize gelseydi keşke.
Kanka patlayalım. Patlayalım biz kanka. Kanka. Arkandayım Sefa.
Come here brother. Bro, I'm on site, what the fuck?
Booster
What the fuck?
I E D active. Sweeping perimeter. Spotted a bomb.
Arkandayım, arkandayım. What the fuck? Site is clear. What the fuck? Red çıkacak. Red'i izleyin.
Hate that.
Alttaydı aynen alt.
Vurdu beni Red bir H P. Red çıkıyor kızlar Red.
Red öyle sonra bar arkası.
Last var arkası.
Hey hey.
Ben de hard sağdaki Red'e
Kurarım. Nice.
Nice.
Oğlum robot gibi oynadım lan, baksanıza.
Yalnız burada reembey adeta kontrolü
Bak bak. Sanki konsol oyuncusuymuşum gibi roleplay yapıyorum gün bir.
Ben Bey kabaydı bu. Raporladım.
Nice. Nice team. Gene Valkyrie var.
I see it.
Ee, Mute varmış.
B dört attı adam, altımı açtı. Salak.
Oğlum bu oyun niye bu kadar sıkıcı ya? Hata. Atakta ellerimle tacanlık.
Astro Stair falan duyuyorum.
O.
Ay öldü.
Oh, wallbang yedim.
ninety'de biri vardı.
ninety'den wallbang yedim. Evet lan, ninety'den wallbang yedim.
E, bedroom giriyorum bekle.
Hı hı.
Geliyorum ben.
Nerede duyuyorum lan? Red Stair falan mı var?
olabilir.
Astro Stairs alıyorum ben. Thank you.
Yo, koltuk üstü mü?
Öldü mü?
Astro öldü, Astro öldü.
Aşağıda var bir tane.
Spot yedim.
Landing geldim.
Info var mı drone?
Duruluyor da spot yedim. Drone yok.
Drone'um yok. Tamam. Ben de spot yiyorum. Ne oluyor chat?
Burada double azami var. Red'e bakıyorum. Red şu an clear. doksan drone Eray.
Lan şey, main'in altında adam var.
Kamera var beyler.
doksan yakın boş.
Zofia.
Oğlum nerede bu kameraya? Heh tamam.
Bul
doksan buradan main'den pickleyen var. Main, main vurabilirsin. Helal.
Açılıyor. Drone'luyorum.
Yakın giriyorum.
Tabii de var bir tane.
Adam top main.
Bar arkası e, study, study, study. Biri study. Peekleyecek, dikkat edin, hatch üstü.
Cross'luyorum.
Gideceğim ona tekrardan.
Gittim.
Köşede hala. Kayıt şey ka- kayıt vault. Mute bar, diğeri top main.
Öldü öldü, top main öldü, top main öldü.
Tamam, vo- bar ve vault, bar ve vault, bar ve vault.
Tam study boş muhtemelen. Helal.
Bende bende nice, bir can bir can bir can bir can bir can bir can.
doksan mi?
Sağda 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 sağda.
Çıktı, saydı saydı girmiştir girmiştir geri.
elli, altmış.
Bir canı var, sağın sağın sağın.
Bar arkası. Bomba arkası.
Evet.
Öldü.
O ne oldu?
G G.
Ay içime uçuşa geçti hemen. <laughs> Surf yapıyor mu?
Ben Bey bir daha dönsene.
Yok kardeşim, bir defa.